Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci sevenleri için yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en özel karelerini, en güzel paylaşımlarını, yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.